Dostuyla Meksika'dan Fransa'ya, Bahamalar'dan İtalya'ya tam dokuz ülke dolaştı.
Azerbaycan'a Türkiye şey yapacağım, birleştireceğim ve dünyayı hüküm, hük edecekler.
En güzel
Hükmük ya nasıl söylenirse işte hük edecekler. Yani dünyayı ele geçirecek. Ya Allah belanı dur. Çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Çıktım ha. Hükmedecekler. Bütün her şey olacaklar ama Rusya'da birazcık şey olacak. Engellenecekler. Biliyorsunuz ki Rusya e, güçlü bir ülke. O zaman videomuza bir, iki, üç, g, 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 geç. Kanka birleşelim mi lan? Olur kanka. Ermenistan kusuruna bakma ama ee, senin topraklarından geçeceğim. Hiç kusura bakma. Hiç hiç ama hiç kusura bakma. Ee, özür dilerim. Kardeşim sen mi beni, sen mi beni al? Dur. Yapmıştım. Sen mi beni al, ben mi? Sen beni al kanka.
Annem bu bittiyse çöpe atar mısın bunu lütfen?
Boş konuşma. Kanka zaten biz oynuyoruz. Kanka neden vuruyorsun lan? Kanka pardon ya pardon. Yanlışlıkla vurdum. Kanka artık birleştiğimizi artık birleşmemiş. Şurada kalmış. Şurada alalım tamam. Birleştiğimize göre dünyayı hükmedebiliriz. Va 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 va. Bye bye. Görüşürüz abi. Öl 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 öl. Oha üç İsrail. Kanka acaba <coughs> İsrail alın oğlum. Öl lan. Filistin. Birleşmek istiyor musun? Söyle. İstemiyorum. İstemiyorum. Ee, şey. Ya da sen bizi al. Olur. Ya da ben bu toprakları sana vereyim. Yandakileri de ben öldüreyim sana vereyim. Nasıl birazcık zor olacak ya. Heh. Lan vurma oğlum.
Şu. Alayım. Tamam. Bunlar sizin artık. Filistin. Teşekkür ederim abi. Alıyorum abi. Bı bı bım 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 bım. Bir de o Yahudi, Yahudilere bir şey almayacağım. Oh, ben şu an ne yapıyorum? Ben şu an ne yapıyorum? Eee aa, ne yapıyorum ben? Neyse almışken alayım var ya. Çık gideyim. Eh, eh. Ha, Katar'ı da alacağım. Katar gel buraya. Katar, Katar, Katar. Ne? Uh, uh. Öl, öl. Öl, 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 öl. Abi çok teşekkür ederim. Bir şey değil karşım, bir şey değil. Bundan sonra ölme de savaş var zaten. Buraya almayı unutmuşum. Hadi. Bum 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 bum. Ya alamıyorum ya, çok zor ha. Hala Mısırlılar kalmış. Ah, tamam. Aldım. Artık burası benim dünya. Ha, şurayı da almayı unutmuşum. Şşt, orası bizim. Tamam özür dileyim. Şurasını ben alayım. Aa. E buraya ben ödeyeyim ya. Tamam tamam. Buraya biz de şurasını alırız. Tamam biz devam edelim almaya. Böyle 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 böyle. Ba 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 bi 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 bi. Hop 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 hop. Eee mecburen seni almak zorundayız. Oğlum ben saçım ne? Dedik ya. Benim adım Sar. Oğlum bak. Ben bir siyah seni çok iyi yaparım. Oğlum zaten bittin kül olur. Oğlum bak diyor. Yani diyorum dur diyor diyorum sen. Diyeceklerim bu kadar mı? Oğlum diyor. Oğlum lütfen diyor. Lan konuşma da yürü git lan. O Niye çene? Oo, burada ne varmış? Afganistan. Afganistan mıydı? Afganistan mıydı? Neydi ya? Mesela Afganistan sanırım. Ve ben de artık şeyi unutmaya başladım. Burası Pakistan mıydı? Ha, Pakistan. Şu Pakistan birleşelim. Olur. Olur. Ne olur? Ne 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 ne? Ya Afganistan'ı da alalım. Kocaman olduk ya. Kocaman bir şey olduk. Wow wow. Şi Tin ton. Tin ton. Tin. Tin ton. Ton tin. Tin tin tan tin. Ton tin tan. Tin ton tan. Ton tin ton tin ton tin.
Tamam. Ten, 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 ten. Oğlum benim saçım niye? Ya herkes de aynısını diyor. Benim saçım niye? Sizin suçunuz yok ama biz kocaman olacağız. Salak yine uyuyor. Salak. Bu salak bir insan. Salak bu ya. Bu salak. Bu salak mama ben de gideni ya. Uyumuş. Bu artık soygun oluyor. Ses yaşıyor topraklarına. Kim uyan topraklarına ağlıyor. Aa, yeter lan yeter. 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 Yeter lan öl. Öl. Öl lan öl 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 öl. Öl oğlum öl öl. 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 Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Bir oğlum bir. Bir dakika para sinsini öldüreceğim. Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın oğlum? Ne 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 yapacaksın? Hop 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 hop. Şimdi topraklarını almaya devam edelim. Nangalığa bakacağım diyor ya. Moğolistan birleşim. Olur. Birleşiyoruz hemen. Hop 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 birleşelim. Birleşti. Devamı part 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 üçte.